Kubrick seviyor mu? Kubrick hakkında Türkiye'de en çok okunan yazıyı yazan adamım. Ve Kubrick'i sevmiyorum. Sıkılıyorum filmlerinden. Kubrick'i sevmiyorum değil de. Çünkü Eyes Wide Shut'ta bir şeyler anlattı adam. Filmlerini sevmiyorum yani. Adamın kötü biri olduğunu söylemiyorum. Evet bak bir Shining için iyi derim. İyi film Shining. Onun dışında çok sıkılıyorum. Neyini seyredersem seyredeyim. Paths of Glory diye bir filmini seyrettim. Siyah beyaz. İkinci Dünya Savaşı konulu. Bitmiyor film ama. İlerlemiyor, akmıyor. Çok benlik bir yönetmen değil. Amanda Curran'ı sen mi tespit etmiştin? Ayıp ettin. Clockwork Orange yap. Orada da tabii zihin kontrolüyle ilgili bir şeyler anlatıyor yine. O Clockwork Orange'ın yılları, çekildiği yıllar tam şey işte. CIA'in MK Ultra projesini geliştirdiği yıllar. Bayağı bir insan üstünde zihin kontrol deneyleri yapıyorlar falan. Yani dönemine göre seçtiği konular ilginç Kubrick'in. Ki şey iddiası vardır, buna inanmıyorum ben. Hani Ay'a gidilme videolarını aslında Kubrick stüdyoda çekti iddiası vardır. Hani böyle olmasa da bir şekilde Kubrick'in ben bu elitlerle bir münasebetinin olduğunu düşünüyorum. Bu derecede olmasa da. Evet, o filmin Rothschild'ın malikanesinde çekilmesi çok ilginç. Belki de Rothschild reddetseydi Kubrick ve birileri kıllanacaktı diye kabul etti. Anladın mı? Tabii buyur gel yap. Hani Gus Fring'in Walter'a o cihazı arabaya tak, do it demesi gibi. Anladın mı? Half-Life isteyenler mi var?